Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün bu desteğiyle oynayacağım. Dünya sıralamasını bir elemandan kopyaladım. Ve ilk 5'te mi ilk 10'da mı neydi? Ha, şu kule birliğini değiştirecektim bir tek. Çünkü hiç sevmiyorum onu. Hiç böyle içime sinmiyor onunla oynamak. Neyse ilk maça geçelim. Biraz oynadım oyunu da. Videodan önce. Çok kaybettim. Sinirliyim şu an. Bol şans diyelim. Arkasına birinci mi at şu an? Yok, sadece Valkür'le öyle çıkmayı tercih ediyor. Enteresan bir şahıs. Şuraya bir dev atalım. Hızlı bir atak yapmak istedim şu an. Kötü oldu. Ay anasının amı ya. Bir tane vur lan kuleye. Çarpmayı öyle bir zamanda attım ki yani. Neyse. Tamam, elektro büyücü yeterli oldu oraya. Benim iksir yok. Şu an adamda iksir doldu. Sen balon mu oynuyorsun? Tazı balon mu oynuyorsun? Endamını sikeyim senin ya. Ve deste, benim deste de böyle en az havaya vuran kart olan destelerden biri falan olabilir şu an oyundaki. Buraya vurur musun lan prens? Helal olsun. Saygı duydum. Valkür'ünü harcamışken oduncu artı bombacı yapsak. Mezarlığını atsın. Çok güzel. Oduncu kuleye yaklaşırsa çok rahat ederim. Ya bilerek tazıyı savunmadım çünkü savunsam bir... Ya kule en çok canı olana vuruyorsun orada ya gidip. Neyse bir şey demiyorum. Hasar olarak öndeyiz. Tazıyı savunacak kartım yok maalesef. Onun önüne tazı yetiştirirsen harbi çok sinirlenirim. Yani bir şey demek istemiyorum şu anda. Şey öfke atacağım. Elektro büyücüyü öfkeyle korumam gerekiyor yani. İnanılmaz bir an. Bombacı. Ölme lan elektro büyücü orada. Ha. Çok güzel. Tamam. Güzel. Bence iyi bir savunma oldu yani. Ya devi bilerek kullanmıyorum şu anda. Şöyle oduncu artı prens atak yapalım. Mezarlığı kullanacaktır orada. Güzel. Ya biraz adamın şey yapabilmesini engellemeye çalışıyorum çünkü şu anda. Sağdan bir elektro büyücü. Önlerine yıldırım şunların. Ya önlerine diyorum. Üstlerine yıldırım. Bir de bir çarpma atsak. Öfke. Kuleye yaklaşmadan ölsün. Çok güzel. Tamamdır. Ortadan yine prens. Ve oduncu artı prens. Evet, yetiştiremedi. Tazıyı öldürmezsem diyeceğim de yok her şekilde. Tazıyı savunmayacağım. Çünkü savunabileceğim bir kart yok. Zaten sol kulesini aldım neredeyse. Yıldırım çevirip alırım ben orayı da.
Şuraya bir çarpma atacağım. Sonrasında ortalı bir elektro büyücü. İyi ki de oraya atmışım elektro büyücüyü. Şuraya bir yıldırım. Yani çok zor bir eşleşme bu arada bence. Tazı attığı anda ortadan çıkacağım ata. Evet. Attı hemen atak. Bombacı bir de. Mezarlığa karşı çok güzel. Hayır ya. Dev atalım hemen. Şuraya bir öfke. Evrimli Valkür'ü dönmemiş olsun. Çok güzel. Çarpma. Hadi. Ay, siktim seni. İyi oyundu diyelim yine de. <laughs> Sağ soldaki arkadaş da emoji atıyor. <laughs> Seni öyle öyle siktim diyelim bu arkadaşı. Güzel emojiler attı baya. <laughs> Sağ olsun. Şuradan birini sıraya koyalım. Bir sonraki maça geçelim. Starboy geldi. Karşımıza Art of War diye bir klan. Savaşın Sanatı diye bir klandan geldi adamdı. Bu şansı ateşi geri söylemeyi becerebilen insanlardan. Şaşırdım şu an. Tamam. Da ebesinin namı bu arada yani. Benim de hiçbir kart dönmemiş ki. Oo, eyvah eyvah, o tomruk ne öyle be kral. Eyvah diyelim bu adama. Yani <laughs> o tomruk çok sıkıntı. Arkadan bir devle çıkalım. Onu öldüreceğim de oradan bu arada. Hiçbir sıkıntısı yok benim için. Kraliçenin yıldırımla çok rahat öldürülebiliyor. Tek yiyor zaten. Bir tek sıkıntı çok iksir harcadığımı biliyor o yüzden. Evet. Hmm. Bir yerden bir şekilde bir atak yapmalıyım şu anda ama. Tamam. Sağdan prensle atak yapalım. Dev ona bir tane daha vur. Yok, vuramadı da. Bir şey geliyor düşüyor oraya ama. Niye onu attı öyle? Tamam, prens kuleye vuracak güzel güzel. Oduncu bir şey olmaz. Evrimi dönecek benim için. Ben onun için attım zaten. Kuleye bir tane vuramaz da olsun. Neyse, can sağlığı, yapacak bir şey yok. Bekleyelim artık. Yine domuzcuklar da bir atak yapacaktır şu an. Ve birazdan yani şu andan kastım. Onu bekliyorum şu anda. Yani dev atayım bari. İksir kaybetmeyelim. Evet. Dediğim gibi atağını yaptı. Yaptı ne lan? Yaptı şu an. Sola bilerek bir şey yapmadım. Zaten inanılmaz bir hasar vermez tek domuzcuk. Kötü bir kart sonuçta. Güzel. Onu harcaması güzel oldu bence. Sonrasında bir yıldırım şu şekilde.
Güzel. Topunu atacaktır birazdan. İksiri yeterse. Yetmedi galiba. Maçı saldı sanırım. Evet, aldık maçı. Maçı saldı sandım da salmamış. Gene de aldım maçı yani. İyi oynadı diyelim. Kötü oynadı ama olsun. Adam kötü oynadı. Ben öpücük falan atalım bu arkadaşın. <laughs> Yanındaki izleyen de <laughs> her türlü emoji atıyor amına koyayım. Sinir edecek. Şuraya bir bağışları yapalım. Devam edelim sonra. İl Santo diye biri geldi. Bol şans diyelim. Hmm. Teşekkür ederim bir de. Ha, keşke bol şans demeseydim ben sana ya. Keşke demeseydim yani. İksir golemini görünce böyle şey oluyorum böyle artık. Hani böyle savaşta savaşan askerlerde böyle şey olur ya. Neden dediğini unuttum. Bir hastalık bir şey olur ya böyle. Travma yarattı bende artık iksir golemi böyle. Ve görünce böyle kendimi öldüresim geliyor iksir golemini. Annesinin amcığı ama yani kral bu da. Çok güzel ölmemesi şeyin. Evet, onun için tomruk attı zaten ölsün diye artık. Ulan önüne devi yetiştirebilirsem şunların. Yetiş lan. O siktir. Seni domaltmaya geliyorum. Bombacı. Evet, aldık kuleyi. Evet, olunca hatta oraya gidip kuleye kilitlenecek. Çok güzel oldu. Evet. Sen içinden geçtim kral ya. Birazcık siktim seni yani. Şöyle bir yıldırım atalım. Zaten iksiri yoktur şu an onun da. Savunmak için tüm kartlarını attığı için orada. Evet, böyle ataklar yapacak sürekli. Hızlanmayacaksın değil mi? Yok. Tamam. Elektro büyücü gel artık. Çok güzel. Bombacı. Ananı sikeyim, bombacıyı şuraya atacak. Şuraya atacaktım. Neyse ki sıkıntı yarattı. Olunca yetiş. Çok güzel. 2x'e zaten bu adamın amına koyacağım da. Zaten koydum. Daha da koyacağım yani. Ya da o fişekçi ama çok sıkıntı bana. Fişekçiyi öldürmeye çalışmam lazım şu an mesela. Fişekçiyi öldürmek için şöyle yıldırım atacağım. Evet. Burada bir ufak bir domalmış olabiliriz. Can sağlığı. Olur öyle arada. Şöyle bir dev de atacağım oraya. Evet. Sen bir orospu çocuğusun.
Hiç vurmasın da çok güzel. Şuraya bir çarpma. Artı elektro büyücü. Çok güzel. Mega şövalye nereden çıktı lan sende? Göt veren evladı. Evet, evveliyatını siktim ben mesela senin şu anda. Harbi böyle. Seni domalttım yani. İçinden geçtim senin. At at hala kart at oraya sen. Sen bir 3 saniye daha uzun olsa 3 taç çekmişim adama. Evet, güzel bir maç oldu bence. Son bir maç daha yapalım, sonra videoyu bitiririm herhalde. Bol şans diyelim arkadaşa. Evet, bir şey demiyor. Evet, gene iksir golemi geldi karşıya. Çok güzel. Galiba iksir golemi, emin olamadım ama. Evet, Prens Kule'yi aldı. Hmm. Elektro büyücüyü bilerek böyle atacağım. Elektro büyücü katkı sağlaması için yaptım, yoksa oduncu kulemin amına koyacak yani orada. Tamam, sağ kuleyi aldık. Doğrudan bir tane prens artı oduncuyla adam orada ebesinin amı gibi iksir harcamak zorunda kaldı. Savunmak için de. İki tane oduncu attı yani <laughs> savunmak için. Biraz utanç vericiydi onun için bence. Bir şey atmayacağım şu an. Şu anda çünkü onun da iksiri benimle aynıydı büyük ihtimalle az önce. Maçı salmış olabilir mi diye düşünüyorum. Galiba salmış. Arkasına bir prens. Evet. Tamam, son maç olmayacak bu saldıysa bu adam. Evet. O kule görsün, oraya oduncuyu atacağım. Tamamdır. Deste güzel deste bu arada. Ben birkaç maç kaybettiğim şeyler oldu bu desteyle ama. Evet, diyeceksiniz son maçı niye kestin o son kısmını tam uctac çekerken. Üst üste telefonum çaldı da birkaç kere. Ve o sırada kaydı otomatik durduruyor nedense telefon. Otistik olduğu için. Evet, son maça da geçelim artık. C-Los geldi. Bol şans diyelim. Teşekkür edelim. Hmm. Oduncuyla arkadan çıkacağım yani. Çünkü havaya vuran hiçbir şeyim yok şu an. Destenin en kötü yanı o bu arada. Havaya vuran kart yok destede. Tamam. Bir yıldırım. Tamamdır. Hasar verdik. Keşke fişekçiyi de öldürseydim ama. Yetişirse elektrobücü çok güzel olur. Yetişti de. Çok güzel. Fişekçi bir tane değil bir anasını sikeyim ya.
Yani prense atacağım. Yok, yine de kuleye vuruyormuş o şekilde. Vur artık prense. Ne attı? Tamam o. Evet, iyi savundu. Diyecek bir şeyim yok. Bir de o kuleye vurabilecek şekilde gelecek ha. Neye iyi oyundu diyorsun lan? Daha maçın başındayız. Orospunun doğurdu. Tamam, ben buna kaybedeceğimi sanmıyorum bu arada. Orada çok iksir harcayarak hata yaptım. Gereksiz. Arkadan devlet çıkalım. Büyük ihtimalle şimdi bunu attığım anda koç binicisi atacaktır. At artık koç binicisini. Atmıyor. Tercih etmedi. 3 tacı oynayacağım bu arada doğrudan. Bilgilendireyim. Önüne oduncu. Arkasına prens. Şuraya bir de bu. Ne oldu lan? İyi oyundu diyorsun. Saldın mı bu kadar güçlü bir atak gelince savunamayacağını düşünüp? Orası iyi oyundu deyip duruyordun az önce. Ne oldu lan bir anda? İyi oyundu hadi. Hadi iyi oyundu şimdi söylesene. O başka bir şey iyi oyundu dedi bence de neyse. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse, bu kadar da video. Dediğim gibi deste güzel bir deste. Ben maxlayacağım, oynayacağım bunda daha çok. Daha çok desteği maxlamaya çalışıyorum zaten, artık fark etmişsinizdir. Neyse, teşekkürler artık izlediğiniz için. İyi günler, iyi akşamlar ve görüşürüz.